Anne, anne, anne.
Elif ne oldu anneciğim?
Ben iki tane balon şişirdim. Düşürmeme challenge oynayalım.
Ay Elif yine canın sıkıldı değil mi? Hadi gel oynayalım bari. Ha!
Bunlar ne?
Bu balonlar ne? Bana sürpriz mi yaptın yoksa?
Hayır anne, ben sadece iki tane şişirdim. O da mutfakta.
Sen mutfakta mı yaptın bu balonları?
Evet, bunları hiç görmedim.
Baban da evde olmadığına göre bunlar nereden çıktı Elif?
Bilmiyorum.
Elif Sinem önce bunların üzerindeki işaretlere bakalım bence. Bu kime benziyor? Bambana benzemiyor mu?
Evet, bana.
Yoksa bu mu yaptı o balonları?
Ayı.
Ay bu ayı birazcık oyuncağı andırıyor. Ne alaka anlamadım.
Soru işareti, soru işareti.
Bunlarda da soru işareti var. Elif bu bilmece mi yoksa?
Bilmiyorum.
Bu balonları kim yaptı o zaman?
Bilmiyorum ama patlatmak istiyorum.
Elif Sinem bunu kim yapmış olabilir biliyor musun? Ya Brod amcanın işi, ya Bonus amcanın işi, ya da Egemen'in işi. Egemen de böyle şeylerle uğraşmayı hiç sevmez ki.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Ben bugün Rod'u çağırmıştım.
Ya Rod ne alaka anneciğim? Niye çağırdın yine ya? Havalar çok soğuk. Dondurma mı istedin yine?
Hayır, canım sıkılıyordu. Birlikte balon oynayalım dedim. O da geliyor.
Hii, o zaman bu Rod'un işi kesin.
Hayır, o da dedi ki gelemem dedi. Ben de tamam dedim.
Gelemem dedi. Belli gelemezmiş. Bak gördün mü? Senin için balon hazırlamış. Bir de üzerine böyle soru işaretleri koymuş ki gizemli olsun diye.
Bir sorayım dedim. Anne üç kere seslenince geliyor.
Hayır Elif. Elif hayır.
Dondurmacı Rod, dondurmacı Rod, dondurmacı Rod.
Ya Elif. Ya anneciğim ne yaptın? Rod'un ne işi var burada ya?
Geldi.
Ya sonra seni kaçıracak bak ya. Ben geldim Elif Sinem. Sen beni bugün aradın ya balon malon dedin. Bak sana sürpriz hazırladım. Bak ben sana dedim Elif Sinem bunun işiymiş gördün mü ya?
Tamam.
Ya sen ne ara geldin de bu balonları buraya astın?
Anne.
Elif'e sürpriz yaptım. Bunları tek tek patlatacak. İçinde şahane sürprizler var. Şahane mi yoksa korkunç mu? Şahane şahane. Elif Sinem ben Rod'a güvenmiyorum anneciğim. Bence patlatmayalım Elif. Gel bir tane gel. Gel gel gel. Hayır ben önce şu ikisini merak ettim. Ama öncelikle şunu merak ettim. Bu mu bu mu? Hangisi? Hadi sayalım. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Ayıcık galiba içinden oyuncak çıkacak.
Ya patlamadı.
Elif Sinem sence oyuncak mı çıkacak?
Tam tersi.
Yoksa kötü bir sürprizi mi var Rod'un?
Hayır, bir, iki.
Bir. <gasps> Eyvah! Elif nerede? Ya Elif gitti, ayıcık geldi. Bu gizemli ayıcık değil mi ya? Ya Rod ne yaptın sen ya? Bu mu senin sürprizin, şahane sürprizin ya? Elif Sinem istiyorum ben. Elif. En iyisi ben bu ayıcığı dışarıya atayım. Ancak öyle kurtuldu. Ay bu ayaklandı. Ya bu yürüyor resmen. Ay Rod al şunu. Çabuk al şunu.
Şaka.
Elif Sinem ya böyle şaka mı olur anneciğim? Bir an için ayıcık oynuyor zannettim ya. Canlandı sandım. Sen yok oldun o geldi zannettim. Hayır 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 ben bu gizemli ayıcığı evde istemiyorum. Elif onu doğru dışarı atıyoruz. Hemen hemen onu doğru kış bahçesine.
Kulağından çekiyorum.
Tamam çek kulağından götür onu. Kış bahçesine atıyorsun. Ay umarım bu yine evin içinde gezmez ya.
Burada dursun kapıda.
O orada durmaz, ben biliyorum, o kesin gelir. Bak ya bir de kapıyı kapatıyor. Hadi bakalım devam edelim. Ay bir de devam edelim diyor Elif. Hayır ya yok. Kesin ondan baba çıkacak, ben biliyorum. Hayır patlatmayın dedim. Hayır. Hii! Çekil bakayım çekil. Ya Bamban geldi ya. Ya Rod bu ne biçim sürpriz böyle? Bunun burada ne işi var? Ay gelmiş bir de burada dans ediyor, şuna bak. Bu nasıl gidecek buradan? Elif Sinem için geldi, ben ne yapayım? Ya sus Allah aşkına, tutmuşsun sihirli balonları getirmişsin, içinden çeşit çeşit şeyler çıkıyor. Bu soru işareti olan balonlarda ne var peki? Bilmiyorum ki, patlat gör. Elif Sinem bizim bu bambanı buradan yok etmemiz lazım. Hemen gitmesi lazım. Nereye gitti bu? Ben gönderdim ki onu. Sen çok kızdın, sinirlendin. Ben de gönderdim. Diğer balonlara geçelim. Hadi hadi hadi. Ya Elif dur dur, patlatma anneciğim. Dur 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 dur, patlatma. Sen önce biz onların içinde ne olduğunu söyle, biz ona göre tedbir alalım Elif Sinem. Elif Sinem patlatma patlatma. Bu mavinin içinde mavi bir karakter olmasın sakın. Belki vardır, ne bileyim ben. Elif şu tarafa geç anneciğim. Şu tarafa geç, sen patlatacaksın. Geç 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 geç. Çok merak ettim, ne olacak acaba? 2. Hadi Elif. Aa! İçinden Huggy Wuggy çıktı. İlk defa oyuncak çıktı. Bu gizemli oyuncak mı yoksa ya? Yok ya, gizemli falan değil, bu normal oyuncak. Ay bari doğru düzgün bir oyuncak olsaydı. Bu ne böyle, dişlere falan bak. Getir bakayım Elif. Ay bir de seviyor Elif Sinem şunu. Bu ne böyle? Ay bu korkunç görünüyor. Ben hiç sevmedim. Doğru düzgün bir oyuncak getirseydin Rod ya. Ya hadi hadi şunları patlatın hadi. Hadi dedim Elif. Ya bir dakika Elif ya.
Tamam ben
Saçma sapan şeyler çıkıyor. Ben sevmedim bu oyunu. Rod gider misin sen? Yok yok, işin sonunda sürpriz var. Bu balonlar bitsin, benim çok büyük bir sürprizim var. Hem de sana sürprizim var. Aa Elif bana sürprizi varmış.
hadi yapıyorum.
Ne çıkacak dur. Acaba ne çıkacak içinden? Hadi tahmin edelim ya.
Bunun pembesi olabilir mi?
Ay. Yoksa onun arkadaşı mı gelecek? Yok ya istemiyorum, ben sevmedim o oyuncağı. 1, 2. Hii, o da ne? Aa onun pembesi çıktı.
Kisimisi.
Bak Elif Sinem yalnız bırakmadım o oyuncağı. Gördün. Ay bir de marifetmiş gibi söylüyor Elif. Neymiş o? Hii, ay bunun da dişleri berbat görünüyor. Çok çirkin.
Kisimisi.
Kisimisi mi? Peki bunun adı ne?
Hıki vıki.
Hugi Wugi. Allah'ım isimleri de enteresanmış. Ben bu oyuncakları hiç sevmedim Elif Sinem. Ay seviniyor bir de. Kesin bu oyuncaklarda bir gizem var. Bak bana doğruyu söyle. Yok yok gizem falan yok. Sıra geldi şu balona. Bunun içinde de mi oyuncak var yoksa? Ben bu oyuncaklardan bile var ya yemin ediyorum şüpheleniyorum Elif Sinem. Neyse hadi patlatalım. Dur Elif dur, ben patlatacağım. Bekle bak şimdi bak. 1, 2, 3, 3, 3. Şaşkın patlatamadı. Aa bunlar ne?
Sen bile korktun. Bunlar ne Elif Sinem? Hii, eyvah eyvah. Bunlar gizemli cüceler. Bunlar evinden nasıl geldi Rod? Sen mi çağırdın bunları? Yok ya, ben çağırmadım. Kendileri çıktı. Ben bunları planlamamıştım. Ya Elif Sinem ya. Ya bu Rod saçma sapan. Ay bunlar gizemli cüceler Elif Sinem, bildin mi bunları? Hii, yukarıdaki evde yaşayan cüceler bunlar. Bunlar niye hareket etmiyor şimdi? Evin içinde gezecek mi bunlar gizemli gizemli? Ben bilmiyorum, tanımıyorum onları. O zaman niye geldi bu balonun içinde? Elif son balon kaldı anneciğim. Peki bu son balondan ne çıkacak Rod, söyler misin? Bu da sürpriz, ben de bilmiyorum. Kız Elif patlatma kız onu. Ben de korktum ondan, patlatma. Elif Sinem patlatalım, merak ettim ben. Patlatmayın, patlatmayın. Galiba kendi yok olacak Elif, patlat anneciğim. Hadi patlat anneciğim, hoppa.
Buna bir şey çıkmadı anne.
Evet bundan bir şey çıkmadı. Rod da yok olmadı. Sen niye korktun o zaman?
Anne.
Ne anneciğim?
Hayalet.
Ne hayaleti? Ha, eyvah! Hayalet geldi buraya. O evdeki her şey buraya geliyor. Ne yapacağız biz şimdi Elif Sinem? Ben kaçar. Yok ya, nereye kaçıyor Elif Sinem? Kaçtı gitti hayaletlerle bizim. Elif. Ay bu da korkudan bayıldı. Ben ne yapacağım şimdi? Elif uyan ya. Anneciğim niye bayıldın? Bak ya geri bayıldı. Hayalet gitti. Aa, hayalet gitti Elif. Elif uyanabilirsin anneciğim. Hayalet gitti. Ya Rod'un çok kötü sürprizleri varmış gördüğün gibi. Yalnız gizemli cüceler burada. Bunlar hala gitmedi. Ben bunları hemen alayım, şöyle burunlarından tutayım. Bunları dışarı atıp geliyorum. Elif hani hayalet anneciğim, şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Nerede? Yo hayalet yok ki. Ben şunları atıp geliyorum hemen. Eyvah eyvah şunlara bak ya. Ay iki tane gizemli cüce evine gitsin, istemiyorum ben bunları. Eyvah eyvah. Hadi gidin bakayım siz buradan doğru evinize. Hadi bakalım. Elif anneciğim. Kapıyı da kilitleyelim de tekrar girmesin şaşkın cüceler. Elif anneciğim. <gasps> Eyvah. Ya sen yine niye geldin ya? Biraz önce kaçmamış mıydın hayaletten dolayı? Gel gel, benim sana sürprizim var demiştim ya. Senin sürprizin mutfakta, tamam mı? Ben Elif Sinem'e bakarım. Elif, Rod'un yan... Bak ben Rod'a güvenmiyorum. Dikkat et, tamam mı? Tamam geliyorum. Acaba neymiş sürprizi, bakacağız birlikte. Hani nerede sürpriz? Sürpriz nerede? Elif Sinem, annen sürprizini almaya gitti. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Bak sana sürprizim var. Bunu görüyor musun?
Evet.
Bununla seni mumyalayacağım. Sen de ondan çıkmaya çalışacaksın, tamam mı?
Oley, oyun oynuyoruz.
Gel bakalım şöyle. Çok eğlenceli bir oyun bak. Bundan hemen kurtulacaksın. Bu incecik bir şey, korkmana gerek yok, tamam mı? Dön bakalım şimdi Elif. Dön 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 dön. Oo harika, biraz da aşağı tarafa. Bekle kız, dur tamam. Neyse. Ha gel bakalım. Şimdi paketledim seni, kaçırıyorum.
Anne!
Anne!
Hani sürpriz ya? Bu muymuş sürpriz Allah aşkına? Rod bana yalan mı söyledi acaba? Burada sürpriz falan yok. Elif'in sesi mi o? Ne oluyor ya? Elif? Elif? Elif neredesin? Elif! Bu da ne? Hii, Rod'un kaçırma yöntemi. Streç filmle Elif Sinem'i kaçırmış. Elif neredesin? Elif! Aa, <laughs> Elif! Ne oldu sana böyle?
Ondan önce Rod yaptı.
Niye? Aa, nereye gitti kendisi? Elif seni mi kaçırmaya çalıştı bu? Hii, eyvah eyvah, dur Elif Sinem, dur anneciğim, hemen kurtarmalıyım seni. Hii, nasıl kurtaracağım ben seni böyle, bir de paketlemiş, şuna bak ya, jambon gibi olmuşsun Elif. Anneciğim seni kurtarmam lazım, rahat dur. Dur bekle. Bekle bekle bekle. <laughs> Ay şuna bak, şaşkın Rod seni. Niye kaçırmaktan vazgeçti peki seni böyle sarıp?
Isırdım onu beni bıraktı.
<laughs> Elif çok yaramazsın sen de, ısırdın mı? Hadi hoppa çık bakalım hadi. Kurtuldun. Ay Elif hemen kapıyı kilitleyeyim de bir daha gelmesin şaşkın Rod. Ay şuna bak, kızımı ne hale getirmiş.